Arkadaşlar size bir söz vermiştim. Yemek yaparken Yuumi oynayacağım diye. <laughs> Hatırlıyor musun? Bak şimdi. Makinamız burada abi. Şöyle göstereyim. Şöyle ufak tefek bir şey arkadaşlar. Şöyle. Böylece bir şey. Bana bunu bayağıdır böyle aylardır olan bir şey. Aylardır revaçta olan bir şey. Ben bunu bir hafta, 1,5 hafta neyse önce öğrendim. Size de söylemiştim zaten. Dedim ki bu tam olarak benim ihtiyacım olan şey. Benim almam gereken şey bu dedim. Ben dedim bunu neden almadım bu zamana kadar? Sonra aldım. Birçok kardeşim diyor ki abi o nasıl bir şey? İşe yarıyor mu? Ben de almayı düşünüyorum falan. Bir sürü bir sürü yorumlar görüyorum arkadaşlar. Ben de dedim ki hem yemeği yaparım, gösteririm. Ne kadar kolay olduğunu gösteririm. Hem de Yuumi'nin esprisi var yani. Yok spor yapıyorum Yuumi oynarken, yok yemek yiyorum Yuumi oynarken falan. Hem de onu göstermiş olurum. Çok basit bir şekilde şurada yapmamız gerekeni göstereceğim size. Şimdi benim kanadım var. Hazır aldığım soslu kanat. Bunun haznesini açıyorsun abi. Şu kadar. İçinde de böyle bir yer var. Bunu alıyorum, bunun içine koyuyorum. Çok basit. Hiç gerçekten yemek yapmak bu kadar basit ve kolay olmamıştı. Bu arada sponsorlu içerik diye <laughs> sponsorlu olmadan böyle anlatıyorum. Sponsorlu olsa nasıl anlatırım bilmiyorum. Makineyi içime mi alırım artık? <laughs> Neyse. Şöyle çok fazla yapmayacağım arkadaşlar şimdi. 3-5 parça atayım şöyle. Ben bu arada kanatçıyımdır. Öylece koyuyorsun abi. Çok koymayacağım dedim de. Neyse koyalım kalanını şuradan arkadaşlar, neyse. Oh. Normalde bu espri nereden çıktı biliyor musunuz? Bir şeylerle ilgilenirken, iş yaparken burada yemeği koydum. Sonra sürekli bir gidip bir kontrol ediyorum. Dedim ki ulan ben bunu sürekli kontrol edeceksem dedim niye aldım ben bunu, tavada da yapardım dedim ya. Çocuklar da dedi ki abi dedi yanına alman yok mu bunu dedi. Dedim var. Dedim var, neden olmasın. Oradan içerik oluşturma fikri geldi. Şimdi arkadaşlar çok basit. Burada tavuk ayarı var zaten, hepsi var. Patatesi var, tavuğu var, bir sürü mantar, bir sürü bir şeyler var. Tavuğu ayarlıyorsun. Bu arada 24 dakika diyor. Ben 21 dakikada fitim. Çok iyi yapıyor. 21 dakika kafi. Başlata basıyorsun. Bitiyor abi. Bitiyor, bu kadar. Her erkeğin bir kere yemek yapabiliyor olması gerekiyor. Bak şimdi ben şunu hatırlıyorum. Zamanında babam gece mesela uyumadığı zamanlarda evde akşamdan yemek bittiyse ekmeğin arasına peynir koyardı. Yerdi, bana da sorardı yer misin diye, balla falan böyle şey yapardı. Dedim yemem derdim. Küçük çocuğum ya zaten. O ne derdim. Yemem öyle. Ekmek arası peynir ne derdim. Böyle bir şey olsaydı zamanında düşünüyorum. Hemen oraya 3-5 patates tavuk yapardı. Gece yerdi mesela. Yani erkekler bir tık daha üşengeç oluyor ya bu konularda. O yüzden öyle örnek veriyorum. Cinsiyetle alakası yok bunun. Kadınsan da üşengeçsindir belki. Çok pratik, çok güzel. Kesinlikle sponsorlu değil. Haydi oyuna geçelim. Birazcık oyunumuzu oynayalım. Ondan sonra gösteririm ben size nasıl olduğunu. Patates atacağım bir de. Bak onu da göstereyim. Horpat patates var. Normal patateslerin yarı fiyatınaydı. Bir deneyeyim dedim. Nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Kardeşim yemek yapıyorum, çok agresif oynama please dedim. Bilmiyorum cevap verecek mi? Vermiyor herhalde. Bu arada TR Kanus 61 TR bir senedir falan girmiyoruz arkadaşlar bu hesaba. Biliyorsunuz Yuumi denilince bir ara akla bu hesap geliyordu. Şu anda ilk 10 maçı. Bu arada oyunu kaybetme ihtimalimiz de var.
Ben carry değilim biliyorsunuz. Çocuklar ne yaparsa eyvallah diyeceğiz. Başımızın üstüne koyacağız. Geçeceğiz arkadaşlar. Kaç dakikası var biliyor musunuz? Bir saniye. 12 dakikası kalmış bu arada. Düşün yani 9 dakika sürmüş oyuna girebilmem. Oyuna bak bir dakikada bunu 8 dakika sürmüş. Oyunları iyice artık oyuna girip bağlanıp oynayabilmek bile TR'de yani de birazcık gitmiş mi denir artık, azalmış mı denir bilmiyorum. Birazcık ban sistemini geliştirseler aslında düzelir sanki ama aha. Niye attın lan onu oraya? Bu arada Soraka counter bilmeyenler varsa direkt sustura basıyor. İçine giremiyorum adamın, dövüyorlar ondan sonra beni. Ona dikkat etmemiz lazım. Şöyle bir Q açtım. Bir dövüşelim bakalım. Bir vuruşalım. Aa. Şöyle aynı anda bir vurduk. Aha. Fark ettiniz mi? Bak hiç yağ yok, bir şey yok. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum şu anda. Yemeğim hazır oluyor ya. Bu biraz bahsedeyim. Çok merak eden kardeşlerim var. Arkadaşlar sadece patates ve kanat yaptığım için çok böyle yani bir şey söyleyemeyeceğim. Bir dakika. Vur kardeşim, sıkıntı değil. Ben şöyle bir tanecik patlatıvereyim. Şunu da şöyle alalım. Oo. Kanat ve patates yaptım. Aa oğlum niye tutturamıyorum? Ne güzel taş atıyor lan çocuk. Aa. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah habibi maşallah. Çok güzel yapıyor arkadaşlar. Bakın o kadar güzel yapıyor ki. Şöyle bir sana bir hız verdim kardeşim. Sen bir vur. Ne güzel vuruyor bu çocuk da. Biz burayı alırız bu arada. Çocuk çok agresif. Bayılırım böyle ADC'ye bak. Pasif adam hiç sevmiyorum. Aktif olacak arkadaşlar. Agresif olacak. Böyle. Ah şöyle bir vurayım bakayım. Yapıştır lan. Yürü. Soraka'nın susturunu yemediğim sürece hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Nasıl korkuttu çocukları. Tek başına ya. Yuumi çok güçlü bir çar. Yani çok küçümseniyor. Ya Yuumi işte ya falan diye çok küçümseniyor ama asla ve asla küçümsenmemesi gereken bir karakter. Kanatlardan bahsedecektik bir saniye. Kanatlardan. Ah, when Smurf Draven comes to your lane, you just <clears throat> arkana yaslanmak and talk to your brothers and sisters. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam ben de. Oy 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 oy. Hemen bir tane şundan atalım. Let's go. Çok güzeldi bu arada. Hemen bakıyorum 10 dakikamız kalmış arkadaşlar. 2 dakika oynamışız. Bana çok uzun süreymiş gibi geliyor. 2 tane kill aldığımız için ama o kadar olmamış. Draven'a helal olsun bu arada. Şöyle ADC gelsin bak işte support oynamak bu kadar basit arkadaşlar. Arada bir gideceğim ward atacağım falan filan yani. Support is easy bro. <laughs> Lan ben item almamışım. Allah kahretmesin ya. Neyse support o kadar easy arkadaşlar. <laughs> Allah kahretmesin. <laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ben ne diyorum ulan adamlara Q tutturuyorum. Niye 20 gold gelmiyor bana diyorum. İtem almadan çıkmışız. O kadar önemli değil ki arkadaşlar, inanır mısınız? Yemeğimiz hazır oluyor burada. Şöyle söyleyeyim. Yemek yaparken muhabbet edeceğiz işte şey diye açtık ya arkadaşlar videomuzu. Dediğim gibi sadece iki çeşit denedim. Büyük ihtimalle de çok uzun bir süre bu ikisi üzerine giderim. Tavuk patates üzerine giderim ama eğer benim gibi bir hayat tarzınız varsa, yani hayatınız evde geçiyorsa, bilgisayarın başında geçiyorsa, işte yemek yapmanız sıkıntıysa, dışarıdan çok besleniyorsanız ki ben bir ara gerçekten aldığım paranın %90'ını yemeğe veriyordum. Bak %90'ını yemeğe veriyordum ve hiç az değildi arkadaşlar verdiğim para. Eğer böyle bir hayatınız varsa kesinlikle ve kesinlikle bu tarz bir şey alabiliyorsanız, imkanınız varsa alın. Bak gönül rahatlığıyla alın. Sponsor falan değil. <laughs> Tekrardan söylüyorum. İstediğin markasını al.
Ama o kadar işlevsel bir şey ki o kadar hayatınızı, bir de zararlı değil. Ben mesela hiç yağ atmıyorum. Patatese matatese hiç yağ atmıyorum. Sıfır yağ kullanımı. Günlük mesela bir yağ ihtiyacında var ya. Ya babacım gidersin zeytinyağını içersin, onu da çok da şey değil yani. Önemli değil. Onu ne olduğunu. Oğlum hepsini keseceğiz ki. When Draven is Smurf and Yuumi is the best Yuumi in the world, you just lay down and anladınız siz beni. Global içerik üretiyoruz ya arkadaşlar. <laughs> Bu arada kanalı ilk defa keşfeden kardeşim, ne oluyor burada diyorsan, ben de ilk defa böyle bir içerik yapıyorum. Normalde yemek yaparak LoL oynamıyoruz sürekli. Bir aklımıza geldi öyle. Aklımıza geldikten sonra dedik ki ben bu içeriği yapsam, bu acaba daha önce yapılmış bir şey midir? Yapılmamış bir şeydir. Orijinal yani. Tamam dedim, tam benlik. Elimden geldiğince orijinal içerik üretiyorum bu kanalda. Orijinal olmazsa çalarsam söylüyorum zaten. Şuradan çaldım buradan çaldım diye merak etmeyin yani. Bir aboneliğe bastın, hemen bir like attın. Geldin, katıldın aramıza. Buyur edelim bak, kanat pişiriyoruz, patates yapacağım birazdan. Yeriz yani, açsam falan şey yaparız. <laughs> Ne diyor? Kafasını eziyorum böceklerin diyor. Evet reis, öyle yapıyorsun. Ben yemek yapıyorum, dikkat et. <laughs> Cevap versin diye uğraşıyorum da cevap vermiyor arkadaşlar. Kaç dakikamız kalmış? 6 dakika. Oyuna da odaklanalım sonuçta. Asıl olayımız LoL içeriği ya. Tamam, okey. Onu vurdurtturmadı bize. Şu böceklerin kafasını ezmeye devam edelim mi senle Draven? Böceklerin kafasını ezmeye devam edelim mi? Şöyle bir... Vallahi ezmeye devam ediyoruz. Draven çok bozuksun ya. Gerçekten çok iğrenç bir karaktersin. Bir de ölümcül tempo girmiş. Bir mid Draven'ımız var mı? Oynadık mı bir ara? Yürü yürü. Boş ver, burada işimiz yok. Yürü yürü. Lan oğlum. Yani keserdik ikisini de, geleni de keserdik. Zaten full can kesiyoruz adamları da. Neyse arkadaşlar. Korkak Draven. Böceklerin kafasını sen ezmiyorsun. Ben ezdiriyorum sana. Hah vur lan. Vur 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 vur. Adam direkt bu. Tamam okey. Oğlum vur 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 vur. Korkacak hiçbir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok. Ben de vuruyorum seninle birlikte. Ah be. Çok yakında. Ne kadar korkaksın be Soraka. Ne kadar korkaksın be Soraka. Ready var ya bir de. Hah. <laughs> Tamam. Okey. Okey, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aha. Ben şimdi bir waitlemedim mi şunu?
Hemen şöyle bir bait, şöyle bir bait. Kanka süper. Let's go. Hemen buna da, hemen buna da. <laughs> Lan oğlum yürü, red alalım, yürü yürü. Ha sonunda be. Bir tane Draven vardı zamanında arkadaşlar. 50 kill 60 kill falan alıyordu. Buralarda kesiyordu adamları doğar doğmaz. Ya iki tane itemle Draven o zamanlar çok daha bozuktu bu arada. Az bir item aldım patates ediyordu milleti. Hatta ben de çektim ondan. Draven videosuna bakın. Ben de o işi yaptım. Buralara gittim. Early'de adamları düdükledik müdükledik, bir sürü bir şeyler yaptık. Bu çocuk çok korkak ya. Kuralına göre oynamaya çalışıyor yani. Kuleyi alalım kafasında. Bırak abicim kuleyi, ne alacaksın ya? Kanka korkma hadi artık gözünün yağını yiyeyim. Vallahi çok korkaksınız ya. Devam etse kill aldıracağım arkadaşlar. Ben bak niye solo oynuyorum? Neden top lane'de oynuyorum ben bu oyunu? Bu yüzden işte. Ya çok korkuyorlar. Çok böyle şeyler. Bunu keseriz. Bot lane'i keseriz. Üstüne bunu keseriz. Güçlüyüz yani de. Şimdi kuleyi bir alalım. Ben gelemiyorum bu arada. Hemen şöyle bir killimizi de alalım. Tamam, ilk killim değil mi benim? Tamam, gayet güzel, gayet güzel. Ben base atıyorum. Patatesleri alacağım dolaptan. Arkadaşlar patatesleri alıp geliyorum. <laughs> Yasuo falan da AFK kalmış bu arada. Oyun hiç önemli değil bu arada arkadaşlar. Ben Yuumi öğretici yapmıyorum şu anda. Bir şeyler de yaptık ama şu anda önemli olan bu makine gösterip bu konsepti güzel bir şekilde yedirebilmek olduğu için 25 saniye sonra göstereceğim size. Oh bitmiş bile, biliyor musunuz? Vallahi bitmiş bile. Aynen aynen, hiç gerek yok. Bak. Abi şuna bakar mısın? Çok yaklaştırmıyorum bir şeyleri yakmayayım diye. Bak bu hiç normal değil. Ya mangalda nasıl oluyorsa tak diye yapıp eline veriyor yani. Eline veriyor derken biliyorsunuz işte o anlatmıştım yani. Abi eline derken falan demiştiniz. Bu yani bundan bahsediyorum. Bir saniye şuraya bir aktarayım hemen. Uy yağını döktük bu arada, hiç sıkıntı yok ama. Normalde üstündekini çıkartmak gerekiyor da buralar batmasın diye. Şimdi aynı şekilde patatesleri yapacağım. Bak abi. Altı sıcak diye şuraya koymak istemiyorum. Oyun devam ediyor değil mi bu arada? Ha tamam. <laughs> Arkadaşlar bakın donmuş patatesleri açıyoruz. Normal patatesle de yapılıyor. Bu patatesten hiç emin değilim ama bak içine atıyorum böyle pat. Oh oh oh. Tamam. Kafi şimdi bu kadar. Çok fazla da şey yapmaya gerek yok. Ben yağ kullanmıyorum. Kullanmak istiyorsanız size kalmış. Video büyük ihtimalle patateslerden önce bitecek ama ben size videonun sonunda tekrardan gösteririm zaten. Bak abi geliyorsun buraya. Dur dur diyorsun bir. Diğerine gerek yok. Donmuş patates ayarına geldim, başlattım mı? Başlatmadım. Şöyle azıcık bir şey yapalım. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Öldürdüler bizi. Ne oldu? Ölmüşüz ölmüşüz. Yemek yapıyorum dedim ben sana ama.
Kanka. Kanka oğlum ya. <laughs> İşte this is so easy bro. Kanka dedim sana yemek yapıyorum diye. Dinlemedin beni. Vallahi görmedim ki, ölmüş çocuk. <laughs> Ne oldu hiçbir fikrim yok. Siz gördünüz mü arkadaşlar da? Ya büyük kitle ekranda da değildim. Büyük ihtimalle görmemişsinizdir. Bakayım Irelia'yı, ben Irelia ile gezeyim. Hatta base atayım. Irelia'nın içine girelim. Draven takılsın. Draven fazla agresif. Başlatamamış mıyım bunu? Hemen şöyle bastım. 20 dakikası var arkadaşlar bunun da. Biraz daha kısa da tutabilirsiniz. Ama bu patatesler kalın. Ben birazcık beklerim büyük ihtimalle. Birazcık da Irelia'yı oynatalım arkadaşlar. Biliyorsunuz I am Yuumi. Ben nereye gitmek istersem oraya giderim. Kimle gezmek istersem. Taksi olarak bunu tercih ettim. Biraz önceki Uber'di. Çok fazla açmadı beni. Verdiği hizmet hoşuma gitmedi. Ne varsa taksicilerde var dedim. Ne alaka bilmiyorum, ne konuşuyorum şu an. <laughs> Irelia yürü lan, dövüşelim birazcık. Aa! Let's go be. Yuumi ile kill çalmak konusunda gerçekten bir degree'm var arkadaşlar. Böyle belli bir seviyede yapıyorum bu işi yani, öyle low seviyelerde değil. Haydi birazcık da Garen'e gidelim bak, 2-2 oynuyor. Oğlum adam AFK kalmış zaten. Aha burada burada burada. Neden bu kadar kasıyorsunuz? Zaten kazanacağız ya oyunu hani. Niye bu kadar zor şey yapıyorlar anlamadım. Bu arada daha iyi içerik olamazdı arkadaşlar. Gerçekten. Şu oyun daha iyi olamazdı. Hani uzasaydı bilmem ne olsaydı falan bayağı bildiğiniz şey yapardı. Tryhard olmamız çok iyi oldu. Böyle bir anda pat küt dövmemiz. İlk defa böyle bir şey istiyorum yani. İlk defa oyun erken bitsin istiyorum ki verdiler. Ben bu bitsin size. En sonunda komple şeyi göstereyim, olur mu? Arkadaşlar video bitti ama bir 20 dakika bekledim ben. Bak son halini, patatesleri de göstereyim. Tabağa koyacağım. Sunum olarak size bir göstereceğim. Ben hiç yağ kullanmadığım için patatesler bir tek kuru ama tercih meselesi. Azıcık yağ da dökebilirsiniz üstüne arkadaşlar. Elime bir damla yağ bulaşmadı. Azıcık bile böyle bir batan bir şey yok yani. Ben bunu çok seviyorum. Bak şöyle göstereyim. Gösterebilirim. Şöyle gösterebilirim. Odaklı değil mi? Abi öğüne baksana. Oturuyorsun. 20 dakika 20 dakika 40 dakikada kendisi hazırlıyor. Bir tadına bakayım. Şimdi abi nasıl oldu falan filan diye şöyle göstereceğim. Bunlar kanatlar. Bu arada kanatlar soğumuş. Ben ılık severim zaten de. Tekrardan içine koyup bir tane ayarı var. Böyle 5 dakika falan ısıttırabiliyorsunuz. Şunun bir tadına bakayım. Bak. Efsane. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Patatesleri merak ediyorum. Ona da bakacağım.
Yani patatesler çok güzel kızarmış ama tadını pek alamadım. Patates tadı alamadım arkadaşlar. Yarı fiyatını aldığım için de olabilir bu ürün de. Kötü değil ama. Kötü değil kesinlikle. Ama yoğun bir patates tadı gelmedi. Yemek yaparken Yuumi oynamak bu kadar basit işte. <laughs> İtemsiz başlamışım. Oyun biraz cacıktı arkadaşlar. Benlik bir şey yoktu açıkçası. Ama zaten konsept de bunu gerektiriyordu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle çılgın fikirleriniz olursa yine yapmaya çalışırım. Benden bu kadar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer durumu olanlar varsa Airfryer diye araştırabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.